Dur yardım edeyim. Ay tipe bak. Ay tipe bak. Yavaş zıplama. Yavaş. Heh.
<laughs> Böyle yerlerden tırsıyor, bakıyor. <laughs>
Hadi gidiyoruz. E bu kalsın babası, biz gidelim.
Hadi gel gidiyoruz. Hadi yeter yeter. Sıkıldım ben. Hadi buradan. Gel. Hadi gidelim yeter. Babacığım. Şş. Hadi gel. Hadi oğlum gel. Hadi gidelim yeter gel. Hadi. Oley. Hadi gidelim. Hadi yeter. Burası burası bizlik değil bak ben sana söyleyeyim. Gel başka daha güzel yer var bizim için. Gel.
Hadi oyna.
Gene bak. Hep aynı yerdesin. Hiç buradan çıkmadın ya. <laughs> Geldik. Buradasın, gidiyoruz gene buradasın.
Baba buna buna.
Gel şuraya yaklaş biraz gel. Babacığım bir yaklaş. Lan! <laughs> Yapma, yapma. Baba, babası yapıyor da sen niye yapıyorsun? <laughs> Çocuklar fotokopi gibi. <laughs> Ne kadarlık seninki?
Mayıs'ta üçe girecek.
Bizimki de iki buçuk.
Oradan var. Oynamayacağım oğlum.
Adamı oynatmaz bu.
Oynamayacağım.
Normal oynamıyor ki adam, değil mi? Bizimkinde var anormallik. Hadi lan, hadi lan gidelim, hadi sıkıldım ben, hadi yürü. Babacım hadi senin gibi işte kemirmiş birisi onu öyle. Tam bırak onu, keser bir yerini, bırak onu. Getir buraya, dışarı atalım onu. Aferin. At onu dışarı, dışarı at o topu. At onu, at. Oley. Hadi gidelim babacım, bak anne çok acıkmış. Bizi bekliyor hadi. Hadi senle bak başka bir yere oynamaya gidelim. McDonald's'ta çok güzel bir yer var, gel.
Aferin. Hadi bak. Düzgünce oynayacaksan oyna. Hadi biraz daha. Son beş dakika. Son beş dakika.
Gel oğlum. Atma oğlum.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Gel gel. Yardım edeyim gel. Al. Al olur. Tut şimdi. Hah, tut böyle. Kaldır. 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 Hadi gel. Gel. Gel yardım edeyim. Kaldır. Aferin. Oley. Tamam hadi gel gidelim. Başka bir yere gidelim. Anne bekliyor bizi. Abi bir tane daha kalmış. Şunu da koy gidelim. Bunu da koy gidelim hadi. Şşş. Koy bunu da gidelim. Hıyar senin mi burası? Yürü. Hadi gel. Neco? Hadi tamam aferin gel oğlum. Bak kapıda bekliyor bizi annen. Çok yoruldu o, gel.
Hadi gel oğlum.
Sen bana at bana. Benim kafaya at.
Gel hadi.
At bana at bana.
Diğer taraftan kaymayacak.
At benim kafaya.
Hadi çık oraya. Hadi oradan kay.
O dın. <laughs> Dın.
Oradan sığmaz oğlum. Buradan.
<laughs> Şimdi ben senin kafanı kırmaz mıyım?
Oğlum dursun, oynama orada. Dursun oğlum orada.
Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al. Al sana. Al sana. Oley savaş.
Bu yapma. Bu yapma. Ne yapıyorsun?
At sen de onu at. At. Kaşınıyor.
Hayır.
At.
Emir küçük.
Ya bir şey olmaz, atsın ya, plastik top acıtmaz.
Ne yapıyorsun? Abi. Ne yapıyorsun? Ne? One.
Hadi oğlum ya, gidelim buradan, hadi yeter artık. Hadi gidelim hadi. Anne bekliyor bizi. Anne bekliyor anne.
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyor?
Niye bağırıyorsun diyor. Doğru söylüyor. Eğleniyor. <laughs>
Ne bağırıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çıldırıyor bizimki. Ayağına dikkat et, ayağına. Geri dur, geri dur, geri dur. Ayağa çarpar suratını.
Çok atlayacağım. Çok atlayacağım.
Ayağına dikkat et yalnız. Bak ayağını öyle çok hızlı atlama, burkulabilir ayağın. Topun üstüne gelir yan.
Atlama düşersin.
Düştü, ayağı burkulur.
Hoppala.
Heh. Dizinin üstüne olur.
Ne yapıyorsun? Ah.
Ya.
Yok bir şey, kazayla oldu, bir şey yok.
Babacım atma bak, acıdı gözü.
Bir şey yok.
Acıdı, gördün mü?
Dan.
Bakayım mı gel. Bir şey yok.
O <laughs> şaka maka acıtıyor ha. O ana lan. Ananı.
Baya. Hı.
<laughs> Çok fırlamasın.
Değil mi? Aa, dan.
Dandanı gösteririm ben sana.
Dan. Dan. Dan.
<laughs> Babacım acıyor ama. Atma, acır. Acıyabilir bak.
Oh. Ah. Ne? Ne yapıyorsun? Bak.
Ya yapma suratına. Suratına atma.
Ben kayboldum.
<laughs> Eşşoğlu eşek. Acıyor. E babacım acıyor. A acıyor. Lan onun. Eh. Eh kafa nasılmış?
Sakın benim kafama gelmeyin. Kafası kayboldu. Anne. Babam var. Şimdi babam var. Ah. Ah. Ne yapıyorsun? Şimdi babam var. Babam var. Ne yapıyorsun? Kaçayım. Küçük ol senden. Oh. Oh. Ah, ah. Anne. Baba. Baba. Benim üstüme atın. Kabul.
Ana.
Ah, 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 ah.